Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Ben Bahar. Oy, bu Bahar ve ben de Emine.
Bu da misafirimiz.
Kadriye hala.
Evet, Kadriye halamıza ne yapacağız bugün?
Makyaj. Ben bunu yapacağım.
Bakalım ne hale sokacağız Kadriye halamızı. Oo, göz farından başladık. İlk önce belki nemlendirici süresin Emineciğim suratına halanın.
Evet. Nemlendirici.
Ah, karıştırdı.
Nasıl yapacağım?
Bahar ne sürüyor?
Anne parmağımla mı yapayım?
Evet hayatım, sür parmağınla yüzüne.
Biraz sür.
<laughs> Bakalım güzel prenses mi yapacağız yoksa çirkin cadı mı yapacağız?
Ben prenses yapacağım.
İkiniz birlikte ne çıkacak acaba ortaya? Beraber yapınca kardeşinle.
Bana duruyor.
Ne oldu var? <laughs> Niye yarım bıraktı?
Şimdi ne yapacağız arkadaşlar?
Ne yapacaksın?
Pırıl bundan mı sürsem? Hangisini sürsem?
Hadi sen seç bakalım.
Sen prenses yapacaksın halayı, sen seç.
Aynen, sen
Bu yine ruj almış. Ruj manyağı bu, ruj. <laughs> Nasıl sürüyormuş?
Bunun kapağı nerede? Kapağı nerede? Kapağı nerede bunun? Anne bunun kapağı nerede?
Neyin kapağı hayatım?
Bunun.
Olsun öyle bırak, sonra buluruz kapağını da.
Ha buymuş.
Tamam kapat. Bayağı bir ışıl ışıl pırıl pırıl yaptı halasını. Rujunu da var ya yarım bırakmış. <laughs> Oh, oh, oh.
Şöyle yıkayacağız elimizi.
Tamam <laughs> Emineciğim. Yeter hayatım. Kapatalım. Bakalım başka ne var orada?
Süreceğiz?
Onu <laughs> kaşlarına aya. Aa, o maskara.
Maskara.
Evet. Kipriklerine.
Of. Bunu yapamayacağım. Ben bunu yap. Anne.
Ne hayatım ne?
Hangisi?
Allık mı arıyorsun?
Allık bak.
Göster hayatımın kardeşine.
Bunu atacaksın, onu süreceksin. Anne.
Şimdi ne süreceğim?
Bahar, allığı açamıyor musun?
Olmadı diğeriyle.
Yok.
Hayır, o göz şey.
Maskara hayatım, onu sürebilecek misin halaya?
Sürebilirim ben.
Bakalım nasıl süreceksin, gözünü çıkarma da.
Tamam.
Allığımızı da sürelim. Oh. Kırmızı yanaklı prenses yapacağız.
Ne?